İş Dünyası Platformumuz, Esnaf Odası Başkanlarımız, Yine Ticaret Sanayi Odası Disiplin Kurulu üyelerimiz, kadın girişimcilerimiz, girişimcilerimizle birlikte
genç bu akşam saygıdeğer basın mensuplarımızla
birlikte iftar programında bir aradayız.
Öncelikle Rabbim
tutmuş olduğumuz oruçları dergâh-ı izzetinde kabul eylesin, makbul eylesin inşallah. Tabii odamız büyüyor. İnegöl Ticaret Sanayi Odası'nın üye sayısı çoğalıyor. Bu akşamki
iftarımızı kendi aramızda,
komitelerimizle birlikte gerçekleştirmiş olduk. Bu bağlamda katılım
sağlayan tüm üyelerimize ben
yönetim kurulu adına teşekkür ediyorum.
Bu resmi programımız yok. Ramazan ayında iftarlarımızı açtık.
Biraz daha rahat, sevimli ortamda sohbet etmek amacıyla bir sunum gerçekleştirmeyeceğiz. Sadece şunu ifade etmek istiyorum. Ticaret Sanayi Odamız İnegöl ekonomisine, İnegöl sanayisine, esnafıyla birlikte
en iyi şekilde hizmet etmeye devam Bundan sonraki süreçte de
ediyor. bu hizmetleri en iyi şekilde esnafımıza, sanayicimize sunmaya devam edecek. Biliyorsunuz geçen ay TAFEX şirketimiz ve MEDEX şirketimiz
aracılığıyla Amerika'da Miami kentinde ilk fuarımızı gerçekleştirdik.
54 tane katılımcı firmamızla birlikte İnegöl ekonomisini, İnegöl şehrimizi
Amerika ekonomisiyle, Amerika ülkesiyle buluşturmuş olduk. Bu sonuç itibariyle değerlendirdiğimizde
eksikleriyle, fazla doğrularıyla, yanlışlarıyla güzel bir program organize ettik.
İnşallah bundan
sonraki süreçte firmalarımız da hisseleri artık görüşmelerine alışveriş
takip ederek noktasına ulaştıracaklar diye düşünüyorum.
Bu arada basın mensuplarımızın vasıtasıyla sizler de buradayken odamızda bir genel sekreterlik değişikliğine gittik. Daha önce genel sekreter odamızda göreve başlayan İnegöl eski
vekili olarak Vergi Dairesi Müdürümüz, Ilgın
Belediye Başkanımız
artık genel sekreter olarak görevini odamızda sürdürecek.
Genel sekreterimiz Ali Cengiz yine Amerika'daki görevi TAFEX şirketi genel müdürlüğü devam ediyor. Oradaki görevine aynı şekilde devam edecek. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Tekrardan katılımınız için teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgi
ve saygıyla selamlıyorum.